Evet arkadaşlar, ben neredeyim? Ben çok güzel bir yerdeyim. Isparta, Keçiborlu, Lavanta, yani lavanta tarlası Kuyucak köyü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bakabilirsiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Elhamdülillah. Buraya bir turla katıldım. Aslında e, gül hasatına katılmayı çok istemiştim. Ama olmadı maalesef. Neden olmadı? Almanya'dan uçuş, uçuşlar yasaklanmıştı. Gelemedim. E, ama e, ardından uçuşlar serbest bırakıldıktan sonra e, lavanta hasatının olduğunu duydum ve çok sevindim. E, katıldım çok şükür. Dün yola çıktık İstanbul'dan. Bu sabah buraya geldik. Kahvaltının arkasından tarlalara geldik. Görüyorsunuz. Bugün topladığımız lavantalarla lavanta suyu yapacağız. Lavanta yağı da yapmaya çalışacağız ama e, malum lavanta bir e, kilo e, lavanta yağı üretebilmek için bir ton lavanta çiçeği toplamak gerekiyormuş. Onun için de yani bu ne demek? on gram için on kilo toplamam lazım. O da mümkün olmayacağı için e, yağ pek üretemeyeceğiz ama lavanta suyu üreteceğiz inşallah. Burada köylülerin çok güzel mamulleri varmış. Onları da dolanıp satın almaya çalışacağız. Hem köylülere destek vermek açısından hem de lavanta kokusuna ben gül ve lavanta bayılıyorum. E, buranın manzarası çok güzel. Buraya otobüsle belli bir yere kadar geldik. Ondan sonra yürüdük. Çünkü bu lavantaların e, egzoz e, almaması gerekiyormuş, egzoz dumanı. E, bu senenin gül ve e, lavanta hasatı da en güzeli oldu. Nedeni ise e, malum uçaklar uçmadığı için çok fazla hava kirliliği yaşamadılar. Buralar etraf vızır vızır arı dolu. Gerçekten e, arılar müthiş çalışıyor. E, bu hem ne kadar doğal olduğunu da gösteriyor ve burada böyle küme küme lavantalar yan yana böyle sıkış sıkış değiller. Bu daha güzel gelişmelerini sağlıyor. Yani ortam lavanta kokuyor. Mis gibi bir yerdeyiz. Ee, imkanı olanlar bir dahaki seneler gül hasatı, lavanta hasatına muhakkak katılsınlar. Müthiş güzel bir ortam. Tekrar şöyle bir çekiyorum arkadaşlar görün diye. Çünkü arılar yavaş yavaş bana saldırmaya başlıyorlar. <laughs> Bitireceğim burada. İnşallah mis kokulu günler diliyorum hepinize. Bunu böyle paylaşmak istedim.